Merhabalar herkese. Ee, ben bugün sunumumda planlama aşamasında e, katılımcı süreçleri içeren e, bir proje olarak Çorum Binevler e, yerleşimine bir bakış sunmaya çalışacağım. E, proje Türkiye'de katılımcı süreç odaklı planlama ve tasarım yöntemini izleyen erken ve e, ender örneklerden birisi. Bunun yanı sıra benim de çocukluk dönemimden itibaren kısa aralıklarla da olsa e, doğrudan deneyimlediğim bir yaşantıya sahip. E, buradaki yaşamın ve mekanın paralel anlatısını hem fiziksel dönüşümlerle ilişkili olarak hem de sakinlerinin görüşleri aracılığıyla katılım ve sosyal sürdürülebilirlik ekseninde ele almaya çalışacağım. E, proje Çorum'da bin dokuz yüz elli sonrası hızla artan nüfus, sanayileşme ve ekonomik dönüşümler doğrultusunda başlayan konut ihtiyacına çözüm olarak ortaya çıkıyor. Ee, öncesinde gerçekleşen Bahçeli Evler Yapı Kooperatifi bin dokuz yüz elli ikide, elli dörtte Esnaf Evleri gibi kooperatifleşme örneklerini izleyerek Cazip Bölge Binevler Kooperatifi kuruluyor. Ee, kooperatif esnaf, memur ve işçilerden oluşan daha çok orta gelir grubundan kişilerin bir araya gelmesiyle oluşturuluyor. Ee, sonrasında Çorum Binevler Yapı Kooperatifi olarak devam ederek yerel halkın katılımıyla ve Çinici mimarlığın öncülüğünde kent merkezinin beş kilometre uzağında bir uydu kent projesi olarak yetmiş bir ve yetmiş altı yıllar arasında hayata geçiriliyor. E, isminden de anlaşılacağı gibi bin konutluk, e, yaklaşık beş bin kişilik nüfusa ev sahipliği yapmak üzere yola çıkılıyor. Sonrasında üç etap olacak şekilde üç bin kişi, e, üç bin konutluk projeye evriliyor fakat bunların hepsi tamamlanmıyor. E, proje yalnızca fiziksel bir yerleşim alanı oluşturmanın ötesinde sosyal ve ekonomik kalkınmayı da hedefleyen e, bir yaklaşımla geliştiriliyor. E, dolayısıyla böyle bir girişim e, öncesinde bölgeye dair kapsamlı bir araştırma sürecini beraberinde getiriyor. Altuğ ve Behruz Çinici'nin öncülüğü, e, öncülük ettiği ekip tarafından e, yerel dinamikleri esas alan bir araştırma geliştirme süreci planlanıyor. Burada hedef beş bin kişilik bir yerleşme biriminin mekansal organizasyonuna temel olacak kentsel verilerin ortaya konması şeklinde belirtiliyor. E, proje kağıt üstünde tasarlanmaya geçmeden önce hem ulusal ve bölgesel anlamda hem de kent ölçeğinde birçok analiz yapılarak e, Çorum'un toplam, e, toplumsal ve mekansal karakteri anlaşılmaya çalışılıyor. Ee, analiz sürecinde Çorum ve çevresindeki on altı köyün üretim yapıları, geçim kaynakları, nüfus dağılımı ve sosyal ihtiyaçları hakkında kapsamlı veriler toplanıyor. Ee, böylelikle tasarım ve planlama öncesinde bölge insanının da ekonomik ve sosyokültürel yapısını e, anlamaya çalışılarak insan dinamizmine dayalı gerçek kentleşme anlayışını e, temel aldığını belirten bir yaklaşım geliştiriliyor. E, kente dair incelemelerle birlikte sürecin yönetilmesine dair araştırma ve planlamaların da yapıldığını e, görüyoruz.
E, karar mercilerinin organizasyonel durumundan e, planlama eylemlerine dair teorik çerçevelerin diyagramlarına kadar e, hazırlanıyor. Üst ölçekte araştırmalarla birlikte yerleşimdeki konut tiplerinin ve mekansal organizasyonlarının belirlenmesinin öncesinde e, kooperatif üyeleriyle anketler ve toplantılar yapılıyor. E, konut ihtiyaçları ve yaşam alışkanlıkları üzerine bir takım verilerin elde edilmesi amaçlanıyor. E, bu anketlerde e, görebileceğiniz gibi aile bireyler, bireyleriyle ilgili genel sorularla birlikte işte yaşadıkları evlerle ilgili, bahçeli olup olmadıkları, bahçeliyse bahçeyi hangi amaçla kullandıkları, ortak mı müstakil mi bir kullanım olduğu gibi e, bir takım sorular yer alıyor. E, aynı zamanda sosyal yaşantıya dair alışkanlıkları anlamak üzere işte sporla ilişkileri, komşuluk ilişkileri, yatıya gelen misafir durumları, alışveriş alışkanlıklarına dair e, bir takım sorular ve e, kat, e, katılımcıların genel beklentilerine dair de yine açık uçlu sorular yer alıyor. Burada kullanıcının katılımını kendi sürecine dahil eden bir planlama modelinin benimsenmeye çalışıldığını görüyoruz aslında. Bir yandan da aslında mimariye dair yerel dinamikleri esas alma niyetinde bir takım çalışmalar da yapılıyor. Sol tarafta Behruz Bey'in eskizini görüyoruz. Yerleşim planıyla birlikte elde edilen veriler doğrultusunda farklı aile yapılarının ihtiyaçlarına yanıt verecek şekilde alternatif çözüm önerileri sunuluyor. Bunlar müstakil villalar, altlı üstlü ikiz evler, sıra evler ve dört beş katlı apartmanlardan oluşan konut tipleri. L bir, L iki, K bir, K iki tiplerini görüyorsunuz. Ayrıca yalnızca konut değil, sosyal altyapı olarak bireylerin bir araya gelmesini sağlayacak bir takım rekreatif alanlar ve çarşı gibi e, ortak kullanım mekanlarına ilişkin projeler de çiziliyor. E, burada T, Y bir, Y iki apartman daireleri ve V bir tiplerini görüyoruz. Y bir inşa edilmiyor, şu an yerinde yok. Y iki yapılmış iki apartman var. Doğan Apartmanı ve Şahin Apartmanları. E, konutların inşasında kullanılacak prefabrika yapı elemanların üretimi için de bir fabrika ve atölyeler kuruluyor. Ekonomik maliyetlerin azaltılması ve bölge halkı için yeni istihdam olanaklarının yaratılması adına fayda sağlayacağı düşünülüyor. Aynı zamanda e, Çorum'a yakın illere de buradan e, prefabrika, e, prefabrik eleman desteği sağlanması öngörülüyor. E, fiziksel çevreyi oluşturmakla birlikte sosyoekonomik yapının iyileştirilmesini de e, aslında amaçlandığını e, biliyoruz. Burada iş konut dengesini gözeten mutlu Anadolu insanı e, fikrini merkeze alan üretken ve sürdürülebilir bir kentsel çevre de oluşturmak amaçlanıyor.
E, bugünden baktığımızda e, konut bölümünün büyük ölçüde tamamlandığını, ancak hepsinin hayata geçirilmediğini e, biliyoruz. E, ayrıca bahsettiğim sosyal alanlar, bu çarşı gibi ortak alanlarda inşa edilmiyor. Sadece konut e, yerleşimi olarak yapılıyor. E, ve bugün tam elli yıllık e, bir yerleşim yeri olarak varlığını sürdürüyor. Her yerleşim yerinde olduğu gibi aslında ilk kullanıcıları var. Sonradan satın alıp yerleşenler var. Pandemi sonrasında gelenler var. Bir de ikinci ev olarak yazlık e, sezonda kullananlar, aileler var. Ve oldukça az da olsa sahipsiz kalan konutlar da var. Bu konutlar genellikle ilk haliyle kalmış e, ama bakımsız denebilecek durumda. Buna karşın hala aktif biçimde kullanılan, kullanıcı müdahaleleriyle dönüştürülmüş konutlar da oldukça fazla ve aslında binevlerin aktif olarak kendini sürdürmesine de imkan veriyorlar. Bu noktada yalnızca e, konut stoğunun kullanımda kalması değil, e, bu sürekliliği taşıyan ve yeniden üreten toplumsal dokunun sürdürülebilirliğini de e, ele almak önem taşıyor. E, bu noktada projenin fiziksel yapısının süreç içinde sürdürülebilir bir topluluk oluşturma becerisini ne ölçüde veya nasıl desteklediğine odaklanmanın e, anlamlı olduğunu düşünüyorum. E, planlama, E, topluluğun yalnızca mevcut üyelerinin gereksinimlerini karşılamakla kalmayıp <coughs> toplumun kendini sürdürme becerisini veya sür, sosyal sürdürülebilirliği de nasıl kolaylaştırabilir? E, sosyal sürdürülebilirlik topluluk, toplulukların yalnızca bugün değil gelecekte de varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan her türlü sosyal, mekansal, ekonomik e, altyapıyı bütüncül bir şekilde ele alan aslında çok boyutlu bir kavram. Literatürde de bunun e, sık sık bu çok katmanlılık haline vurgu yapılıyor. E, genel olarak ama bir toplumun e, uzun vadede sosyal bağlarını ve yaşam kalitesini koruma ve geliştirme becerisi olarak tanımlanabilir. E, Yiftaşel ve Hedgecock'un e, kentsel sosyal, sürdür, sosyal sürdürülebilirlikle ilgili tanımı, bir şehrin insan etkileşimi, iletişim ve kültürel gelişim için uzun vadeli uygun bir ortam olarak işlev görme yeteneğinin devam etmesi olarak tanımlıyorlar. Aslında bu tanım e, topluluğun yalnızca bugünkü ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp aynı zamanda gelecek nesillerin de e, sürdürülebilir bir toplumu devam ettirme becerisini desteklemeyi içeriyor. Benzer şekilde Eisenberg ve Jaberen de sosyal sürdürülebilirliğin sağlanması için e, bir topluluk içinde ortaya çıkacak ve sürekli değişen ihtiyaçların karşılanmasını sağlayan gerekli sosyal süreçler ve yapılar da dahil olmak üzere ek öne, e, özelliklerin önemli olduğuna vurgu yapıyor. E, kavramın çok boyutluluğuyla birlikte aslında fiziksel çevreyle ilişkilendiği yönleri esas alması bakımından Dempsey'in e, çalışması bir değerlendirme zemini sunuyor. E, sosyal sürdürülebilirliği mahalle ölçeğinde e, inceliyorlar ve e, fiziksel çevreyle ilişkilenen bazı bileşenler e, öne sürülüyor. Bu bileşenler topluluk sürdürülebilirliği ve sosyal eşitlik, yani erişilebilirlik e, olmak üzere iki başlık altında toplanıyor.
E, <coughs> çok pardon. E, erişilebilirlik temel ihtiyaçlara hizmet eden yapılara e, erişimde eşitliği içeriyor. Topluluk sürdürülebilirliği ise e, bireylerin bir arada yaşadığı çevredeki sosyal bağları güçlendiren ve toplumsal istikrarı sağlayan faktörleri kapsıyor. E, bunlar topluluktaki sosyal etkileşimler e, ve kolektif gruplara, ağlara katılım, e, topluluk istikrarı ve bireylerin yaşadıkları çevreye olan bağlılıklarını ve çevreyi sahiplenmelerini de gösteren yere bağlılık ve güvenlik hissi. E, <coughs> çok pardon, bir su içmem gerekiyor. E, bu noktada bu bileşenler ve uzun vadede ihtiyaçların karşılanabilirliğiyle ilişkilenebilecek bir takım me- mekansal özellikleri ben Binevler özelinde e, incelemeye çalışacağım hızlıca. E, iki konutun mekansal anlatısı üzerinden devam edeceğim. E, bu konutlar sağdaki anahtar vaziyet planında görebileceğiniz bölgede yer alan K bir ve K iki tipi bahçeli konutlar. E, ana caddenin sağlı sollu iki tarafında yer alıyorlar ve bu tip altlı üstlü farklı yönlerden kullanılan seksen beş metrekare iki daireden oluşuyor. Alttakiler K bir, üsttekiler de K iki tipi olarak adlandırılıyor. Bu dairelerde üç yatak odası var. Salonla bağlantılı günlük bir oturma odası var, dokuz numara olan. E, mutfak, banyo ve e, tuvaletten oluşuyor. E, örneklerden ilkinde K iki tipi konutu e, ele alacağım. Burada yaklaşık yirmi sekiz yıldır e, aynı aileye ev sahipliği yapan bir e, konut. Bundan önceki süreçte yine Binevler'de başka bir evde ikamet ediyor aile. Kooperatif sürecinde bulunmamışlar ama evi sonrasında satın alarak yerleşmişler. Üç çocuklu aile ilk olarak orijinal planı kullanarak e, yaşamış. Ben buna ilk evre yerleşme dedim. Ardından dairenin bitişiğindeki e, diğer daireyi satın alarak dairelerin ortak mutfak duvarı kaldırılarak birleştiriliyor. E, birleştirilen dairelerde orijinal planda yan yana yer alan tek kişilik yatak odaları da birleştiriliyor ve büyütülüyor. E, dolayısıyla yaşları ilerleyen ve çocukluktan da gençliğe adım atan evin gençleri için e, birer yatak odasına dönüştürülüyor. E, birleştirme sayesinde edinilen diğer yatak odası da evin üçüncü çocuğuna veriliyor. Aslında bir genişleme, ikinci bir evre yaşanıyor evde. Ve e, evde yaşayan gencin evlenerek ayrı eve çıkma ihtiyacı doğduğunda iki daire arasındaki duvar yeniden örülüyor ve daireler tekrar ayrılıyor. Yani bir bölünme evresi gerçekleşiyor. Böylelikle bir nebze küçülen aile e, ve yeni oluşan aile e, büyüklükleri yeterli iki ayrı daire tekrar organize edilmiş oluyor. Ancak dairelerin bahçeleri birleştirilmiş bir şekilde ortak kullanıma devam ediyor. Bir diğer dönüşüm evresi daha yaşanıyor. Bu da konutun alt katında yer alan K bir tipi daireyle olan ilişkinin yeniden tanımlanmasında yaşanıyor. Bu dördüncü evre dediğim birleşme evresi.
O kesitte görülen ilişki sayesinde alttaki dairenin üst katla ilişkilendirilmesi sağlanıyor. K bir tipi dairenin içine basamak eklenerek üst kattaki bahçeye çıkış sağlanıyor. Aile bu evi bir dönem yaşı ileri olan ebeveynleri için kullanmış. Sonrasında vefatı üzerine uzun süreli kalmaya gelen misafirleri için tutmaya devam ediyorlar. E, ayrı bir daire olarak çalışmasına rağmen bağlantının işte yemek, yemek, sohbet, yardımlaşma gibi eylemler için bir araya gelmelerini aslında bu mümkün kılıyor. Dolayısıyla bahçe üç ayrı ayrı, e, ayrı dairenin toplanma mekanı olarak birçok aktiviteye de ev sahipliği yapıyor. E, ayrıca bahçeye eklenen yarı kapalı bir hacim var. Bu hacimde ihtiyaca göre yemek yemek, işte misafir ağırlamak, meyve sebze kurutmak, toplu yemek yapılması komşularla birlikte, kutlamaların yapılması ve depolama, işte bisiklet koymak, e, araba park etmek gibi çok amaçlı bir şekilde kullanılıyor. E, bir de bahçe birleştiği için e, bu büyüme sayesinde meyve sebze yetiştirmek için de e, bir alan kazanılıyor ve kendilerine yetecek aslında bir üretim de burada söz konusu. E, soğuk havalarda bahçe kullanımında yaşanan bir takım zorluklar sebebiyle e, bu eylemlerin bir kısmını karşılamak için e, evle bahçe arasında balkona benzer bir ara mekan daha ekleniyor. E, bu mekan komşu evlerin de hemen hemen hepsinde gözlemlenen bir eklenme türü. E, merdiven sahanlığı yapının cephesi boyunca genişletilerek bir yarı kapalı e, ya da kapalı mekan oluşturuluyor. E, evin iç mekanının sırasıyla aslında bu ara mekana önce, sonra bahçeye, ardından sokağa olmak üzere mahremiyetten kamusallığa hiyerarşik bir e, yapıyla açıldığını söyleyebiliyoruz. Komşuluk ilişkilerinde de bu yapının önemli bir etkileşim fırsatına dönüştüğünü de belirtiyorlar. E, İkinci örnek, e, daha hızlı geçeceğim, K bir tipine sahip. E, burada kırmızı renkle belirttiğim konutun sahibi aile e, kooperatif sürecine dahil olmuş ve bin dokuz yüz seksende bu eve yerleşmiş. Yani kırk beş yıldır bu evde yaşıyorlar. Üç çocuğunu bu evde büyütmüş ve yirmi yedi yıl sonra çocuğu evlendiğinde sarıyla belirttiğim e, üst katı satın alarak, e, sonrasında da diğer çocuğu için maviyle belirttiğim tarafı satın alarak torunlarıyla beraber aslında üç nesil bu evde yaşamına devam ediyorlar. E, K iki tipi üst katın kendilerine ait olmasıyla birlikte arka cephede yapılan çıkmanın alt katta da genişleme, e, genişlemeye alan yarattığını ve önceki örneğe benzer bir şekilde yine bu kotta da e, bahçeye K bir tipinden ulaşımın sağlandığını e, görebiliyoruz.
Ee, yaşları ilerlediği için çocukların yanında olmasının ve konutun düz ayak olmasının kendileri için çok uygun olduğunu ve çok memnun olduğunu belirttiler. Ee, bahçede ekip biçmeye devam ettiğini, ihtiyaç duyduğu yarı açık mekanı ve depoyu da ekleyerek kendileri için kullanışlı hale e, getirdiğini ifade ettiler. E, konuttan memnuniyet, memnuniyetlerini sıklıkla dile getiriyorlar ve ömrümüzün uzun olmasını burada yaşamaktan e, olabilir diye de e, belirttiler. Pardon. Diğer örneklerde de benzer şekilde konut tasarımının izin verdiği dönüşümler belirli durumlarda artık ortaklaşmaya başlıyor ve kişi sayısına bağlı olarak iç mekanda odaların organizasyonu değiştiriliyor. Yan yana bu iki tek kişilik oda genelde birleştirilmeye de uygun tasarlandığı için ara duvar yıkılarak birleştiriliyor. İşte bahçe genişliği elverişli olduğu için kullanıcılar bahçelerine ihtiyaç doğrultusunda depo, garaj, mutfakçık, yarı açık oturma alanları gibi farklı işlevleri karşılamak üzere ek yapılar ekliyorlar. E, ve e, burada da yine kapalı balkon, e, çıkmalar, biraz şeyi değiştiren, aslında konutun yapısını da değiştiren bir takım eklemeler e, var ve işte misafirlerini ağırlamak üzere kullandıklarını söylüyorlar ve ev yetmediği için. E, burayı hızlı geçeyim. Burada yine evin yetersiz kaldığını, çok küçük kaldığını, bu nedenle bir takım eklemelere ihtiyaç duyduklarını, aslında bundan da biraz tedirginlik duyduklarını ama bir yandan da ihtiyacın ağır bastığını ve yaşamaya devam etmek için yapmaları gerektiğini söylüyorlar. Genel olarak çoğu ev sahibi görüştüğüm yirmi konutun ve bunlar hepsi tasarımını, konut tasarımını ihtiyaçlarına göre dönüştürmüş. E, hepsi şu anki özelliklerin e, uygunluğu konusunda beş üzerinden dört nokta sekiz gibi ihtiyaçlara uyum sağlama kapasitesi için de benzer değerleri e, söylüyorlar. E, hepsi bina evlerde yaşamaya devam etmek istediğini, yere aidiyetlerinin çok güçlü olduğunu e, belirttiler. Çarşıları olmamasına rağmen, e, erişilebilir mesafede e, alışveriş yapacakları hiçbir yer olmamasına rağmen bir takım sıkıntılarla birlikte konutlarıyla ilgili e, aidiyet hissini bölgeye sağlayan birçok e, verinin olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla e, tekrar teorik çerçeveye dönecek olursak bu sosyal sürdürülebilirliğin mekan odaklı boyutunda uzun vadede ihtiyaçların karşılanabilirliği ve topluluğun sürdürülebilirliğini e, bin evler özelinde sağlayan bir takım mekansal özellikleri görebiliriz. Bunlar konutların dönüştürülebilir olması, eklenebilir olması ve kişiselleştirmeye olanak vermesi gibi e, özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Elbette bunların mimari niteliğinin mevcut yapıya uygunluğu konusu ayrı bir konu. Fakat kullanıcının ihtiyaçları zaman faktörünün etkisi bağlamında öğretici olduğu da e, gelecek konut yaklaşımları için şüphesiz.
E, kullanıcıların mekana müdahalesi, yani konut içinde yaşarkenki katılımını e, uzun yıllar içinde yer değiştirme ihtiyacını aza indirerek köklenmeyi sağladığını ve mekana bağlılıklarını oldukça arttırdığını görebiliyoruz. E, bu köklenme halinin de topluluk, e, topluluk istikrarını gerektir, e, getirerek sosyal etkileşimi ve güvenlik hissini olumlu yönde tetiklediğini söyleyebiliriz. Bu bağlamda da e, sosyal anlamda sürdürülebilir bir yerleşimini, yerleşimi desteklediğinden de söz edebiliriz. E, hayatın her evresinde ihtiyaçların karşılanması ve bu özelliğin, e, bu sürekliliğin sağlanması aslında kullanıcıların kendi katılımıyla sağlanan bir durum olmakla beraber e, bunu mümkün kılanın en başta e, ortaya konan tasarımın elverişliliği olduğu şüphesiz. E, sadece planlama aşamasında değil, böyle bir sistem çalışmaya başladıktan sonra da kullanıcının içine dahil edilebilmesi, e, katılımın iki boyutunun da sürdürülebilirlik açısından e, değerini işaret ediyor diye düşünüyorum. Dinlediğiniz ve sabrınız için çok teşekkür ederim.